Merhaba herkese. Bugün oyun geliştirmenin ilk adımı olan oyun motorunun kurulumunu adım adım göreceğiz. Bu videoda Unity Hub'ın kurulumunu, lisans almayı, Unity sürümünü yüklemeyi ve beraberinde Visual Studio'nun kurulumunu göreceğiz. İlk olarak Unity Hub'ı yüklememiz gerekiyor. Bunun için de açıklamalarda bırakacağım Unity'nin resmi sitesine gidiyoruz. Burada direkt download butonuna tıkladıktan sonra açılan sayfada tekrar download tıklıyoruz ve Unity Hub'ı indirmeye başlıyor. İndirme tamamlandıktan sonra setup dosyasını çalıştırıyorum. Buraya açıldı. Kabul ediyorum deyip kur diyerek Unity Hub'ı yüklemeye başlıyoruz. Direkt burada bitir diyerek Unity Hub'ın açılmasını bekliyoruz. Burada açıldı pencere. Burada bizden ya yeni bir hesap oluşturmamızı veya giriş yapmamızı istiyor. Eğer yoksa hesap oluşturabilirsiniz buradan. Hesabınız varsa da direkt buradan giriş yapı tıklıyoruz. Ben de zaten hesap açık olduğu için direkt beni uygulamaya geri yönlendiriyor ve giriş yapıyor. Burada ilk kez açtığınızda size bir sürüm önerebilir indirmeniz için. Bunu kabul ediyorum diyorum. Size çıkarsa da kabul edebilirsiniz. Size bir sürüm önerebilir indirmeniz için. Onu indirmenize direkt hemen gerek yok. Sağ altta Skip Installation olması lazım. Oradan bu indirme kısmını geçebilirsiniz. Biz kendimiz istediğimiz sürümü seçip indireceğiz. Bir Unity sürümü seçmek için bu sol üstte Install kısmına tıklıyoruz. Burada ilk kez açtığınızda hiçbir sürüm olmayacak. Ben önceden indirdiğim için burada sürümler var. Sağ üstte tıklayarak yeni bir sürüm indirebilirsiniz. Burada bize öncelikle önerdiği seçenekler oluyor. Burada genelde kendi önerdiğini indirmeniz en basit olacaktır ama belirli bir sürüm varsa arşiv kısmına gelip bu download arşive basarak burada herhangi bir sene için istediğiniz herhangi bir sürümü de indirebilirsiniz. Ama ben direkt kendi önerdiğinden indirmek istediğim için şuradaki recommended version yazan sürümü install deyip indirmeye başlıyorum. Burada bizi beraberinde indirmek isteyeceğimiz birkaç eklenti sunuyor. Bunlardan indirmemiz gereken birincisi Microsoft Visual Studio. Bu bizim kod yazarken kullanacağımız bir kod yazma editörü. Kod editörü daha doğrusu.
Bunu indirmeniz gerekiyor. Eğer Android için veya herhangi başka bir platform için oyun geliştirecekseniz buradan onları da indirmeniz gerekecek. Ama bunları daha sonra da indirebilirsiniz. Yani henüz hangi platform için oyun indireceğinizi bilmiyorsanız veya oyun tamamlandıktan sonra bir platforma çıkarmak istiyorsanız bunları daha sonra da seçip indirebiliyorsunuz. Ama eğer Android için örneğin oyun yapacaksanız buradan Android seçebilirsiniz. Dediğim gibi bu sadece en son o platforma oyunu çıkarırken, yoksa oyunu geliştirme esnasında bunlar olmasa da oyunu geliştirebiliyorsunuz. Bir diğer eklememiz gereken şey de dokümantasyon ki bu zaten seçili. Yani ekstra bir şey seçmeden bu kısmı geçebiliriz. Burada kabul ediyoruz ve install diyoruz. Burada indirmeye başlıyor. Bu indirirken buradan bir de lisansı almamız gerekiyor. Burada ya üst kısımda çıkabilir. Çıkmazsa sol üstten bu lisanslar kısmına geliyoruz. Buradan yeni bir lisans ekliyoruz ve Free Personal License yazan ücretsiz lisansı alıyoruz. Buradan direkt kabul edip lisansı alabilirsiniz. Lisansı aldıktan sonra burada sizin de personal lisansınız olacak. Bu indirme kısımlarının bitmesini beklememiz gerekiyor. Buradan sonra bir de Visual Studio yüklememiz gerekiyor. Visual Studio kısaca bizim C# dilinde kod yazmak için ve hataları daha kolay ayıklayabilmek için bir araç. Eğer zaten başka bir kod editörü kullanıyorsanız bu arada Visual Studio yüklemenize gerek yok. Ama eğer yeni başlıyorsanız ben varsayılan olarak bu kod editörünü kullanmanızı öneririm. Buradan devam diyoruz ve bu sefer de Visual Studio yüklemeye başlıyoruz. Burada da Unity'de olduğu gibi bize ekstra bileşenler gösteriyor. Bizim burada Visual Studio yüklerken beraberinde yükleyebileceğimiz ekstra paketler şeklinde. Bizim burada tek yüklememiz gereken oyun kısmında Unity ile oyun geliştirme seçeneğini seçtikten sonra sağ üstte isteğe bağlı seçenekler var. Buradan Unity Hub'a gerek yok çünkü az önce yükledik. Ve GitHub Copilot'a gerek yok. Bunu da daha sonra isterseniz kendiniz tekrardan yükleyebilirsiniz. Bunları seçtikten sonra yükle diyorum ve yükleme işlemi başlıyor. Yükleme tamamlandı. Yükleme tamamlandıktan sonra Visual Studio açacak ama açılmasına da gerek yok. Şu an hem Unity hem de Visual Studio'nun yüklemesi tamamlandı. Burada açıldıktan sonra burada da sizden bir hesap oluşturmanızı veya oturum açmanızı isteyecek. Yine aynı şekilde eğer varsa Microsoft hesabıyla giriş yapabilirsiniz veya yeni bir hesap oluşturabilirsiniz.
Visual Studio tamamlandıktan sonra artık yüklememiz tamamlanmış oldu. Burada artık proje kısmından New Project diyerek yeni projeler oluşturabiliriz. Ve varsa yer buradan farklı Unity sürümlerini seçip o sürümlerde yeni proje oluşturabiliriz. Kurulumumuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.